Herkese merhaba. Çok özel, değişik, farklı bir dönemdeyiz virüsünden dolayı. Herkes birinden uzakta. İletişim az. Sadece telefondan konuşmalar ya da sosyal medyadan üzerinde. Herkes bu zaman daha iyi geçirmek için insanlar neler yapıyorlar? Çok değişik kitaplar okuyorlar, filmler izliyorlar, sanatla ilgileniyorlar. Ama bazı insanlar gerçekten olumsuz bir duygu içinde kalıyorlar. Düşünün, bir bardağı var, yarısı su var, yarısı yok. Sanki bu boş tarafa bakıyorlar. Ama gerçekten çok şeyler var şükür etmek için. Ama biz neler yapabiliriz bunu düzeltmek için, daha iyi hissetmek için? Yoga, meditasyon, birazcık aktivite ne kadar yapabilirsek, çünkü sadece evde yapabiliyoruz. Ayrıca ben böyle söyleyebilirim, söylemek istiyorum. Biliyorsunuz masajlar yapıyorum. Sadece bayanlarla çalışıyorum zaten. Enerji masajı. Masajının dışında bir seanslar veriyorum. Reiki seansları. Bunu birebir yapabiliyorum ve uzaktan da çalışabiliyorum. Böyle bir seanslarım var. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bir bozukluklar olabilir enerji tarafında. Gerçekten bir olumsuz düşünceler, duygular, travmalar, olaylar. Onlar, bazı insanlar şey söylüyorlar. Çakra, biliyorsunuz 7 çakramız var. Bazen öyle şey bilgiler alıyorlar. Ay benim çakra bu çalışmıyor, bu çakra çalışmıyor, üçüncü çakra çalışmıyor, birinci çakra çalışmıyor. Kapalı, kapalı, kapalı öyle bir şey yok. Çünkü eğer kapalı olsaydı biz yaşamazdık. Sadece tıkanıklıklar olabilir. Bunlar gerçekten bu olumsuz olaylardan dolayı, düşüncelerden olabiliyor. Ve ben bu konuda yardım edebilirim. Özelde çalışabilirim. Eğer isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgi dolu bir dönem geçsin diye istiyorum.